Merhaba arkadaşlar, canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah haliniz, hatırınız iyidir. Benim halim de iyi, hatırım da iyi. Ecik bugün yoruldum arkadaşlar. Biraz temizlik yaptım Elif'le beraber. Eşim de Polatlı'ya gittiydi. Dedim evde dedim peynir meynir kalmadıydı. Bir iki cifim mühim bulaşık deterjanlarım ne kalmadıydı. Onları alıverdi. Bakalım daha neler almış, neler almamış. Sizlerle dedim şöyle dedim bir paylaşayım canlarım benim. Şöylece
Hadi bakalım neler almış bakalım mı?
arkadaşlar canlarım şöylece porçöz şeye yapacağım arkadaşlar bunu.
Porçöz. Kireç çözücü arkadaşlar.
Kireç sokucuyu neye kullanacak diye sorarsanız yukarı banyo arkadaşlar çamaşır suyuyla yıkadım, domisosuna yudum.
Pas.
Bir de eşim jel gibi bir şey almış, yıkadım. Fayansların arasının beyazları çıkıvermedi.
Çıkmıyor arkadaşlar. Kireçli olduğu için sular bir de.
Kireçli şöyle arkadaşlar Gülcan'ı almışmış. Gülcan'ın aldığının şuraları hemen iki kere kullandık. Başından patlay patlay verdi. Bulaşık süngeri güzel oluyor.
Bulaşık süngeri almış.
Şöyle bulaşık telim yoktu. Bulaşık teli de dedim babana. Bulaşık teli.
İyi.
İyi büyüğünden dediydim.
Bulaşık teli burada yoktu zaten. Bir tanesini burada kullanırız.
Baban gene şöyle bir temizlik bezi almış Elif. Güzel gene baksana kızım. Temizlik bezini kendine mi aldı bize mi aldı bilmiyorum.
Ben de bilemedim. Sanki kendini almış gibi.
Kendine almıştır.
Olabilir.
Elimde kullanmıyor arkadaşlar. Şöyle bu da bulaşık deterjanı. Burada gene elimde bazen arada yığıyor.
Bulaşık deterjanı.
Lazım oluyor.
Evet şöyle arkadaşlar.
Şöyle krem arkadaşlar. Bu da neydi kız? Cif.
Cif cif.
Cif arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar göstereyim.
Cifim yoğurdu. İki tane almış. Sağ olsun var olsun.
2 adet almış.
İki adet almış. Gene pas kir çöz de iki adet alıvermiş. Elifciğim şu poşetler.
Ekstradan almıştır arkadaşlar.
Şu poşetler büyümüş.
Çünkü iki tarafta kullandığımız için hem normal tandırımız var. Bir de bahçede var yerim. Orada da deterjan 2 tane olması gerekiyor zaten.
Deterjan lazım oluyor, iyi oluyor kızım.
Aha devrildi.
Şu poşetleri aslında babam var ya, şunları arabanın ardına şunları geri koyarsak var ya öteber aldığı zaman lazım olur.
Lazım oluyor arkadaşlar aynen.
Bunları arabanın ardına vereyim yavrum.
Burası temizlik malzemesi.
Arkadaşlar şöyle kabartma karbonu almış.
Karbonat almış. Karbonatı ne almış?
Lazım demek ki alıvermiş bilmiyorum. Şöyle içimin süzme arkadaşlar beyaz peynirini alıvermiş yavrum.
Bu sefer büyük almış.
Büyük dayanmıyor ki yok değil almış. Peynir güzel oluyor.
Kedilere de veriyor arkadaşlar. O yüzden dolayı.
Şöyle arkadaşlar bu tulum peynirini gerçekten çok seviyoruz.
Hangisinden almış yine?
O her zamanki kullandığımızdan yavrum.
Arkadaşlar Neredeki şeyden alıyor bilmiyorum ama marketten çok güzel, çok da lezzetli.
Dedin de unuttum.
Aynen.
Saatimize pil,
Şey almış bunu, tansiyon aletini almış. Sabah bitmişti arkadaşlar diye.
tansiyon aletine pil almış.
Sonra tekrar çalıştı. Bir tane kumandayı almış, bir tane büyük bir ihtimal annemin şeyi almış.
Ha şöyle ya yeşil arkadaşlar, yumuşak bu zeytin güzel oluyor.
Tansiyon aletini almış.
Eşim geçen alıvermiş. Şöyle semsert dedi.
Ben bunu yemem dedi anne.
Biraz biraz fırçaladım arkadaşlar, açıkça ne diyeyim. Her zamanki dediğim yerden al. Şu tulum peyniriyle arkadaşlar bu zeytini her zamanki aldığı yerden aldığı zaman arkadaşlar bunu ben bir şimdi yağlıyorum güzelce ne.
Tadı çok lezzetli.
İçine de böyle limon koyuyorum.
Limonlu.
Bir bakıyorum şişeye koyuyorum. 2 günde bitmiş. Sevdiği zaman Elif de çok seviyor. Gülcan da seviyor arkadaşlar.
Bir de önceden arkadaşlar şey alıyordum anne, dilimlenmiş zeytin alıyordum, sen onu soğanlı baharatlıyordun ya.
Ah zeytin şey diyor arkadaşlar, böyle içine sana diyeyim soğanını, salçasını, pul biberini, cevizini, o böyle ayrı yeşil zeytin dilim.
Yine yeşil zeytindi. Ayrı bir tat veriyordu ama çok lezzetli oluyordu arkadaşlar.
Burada ben kekik de koyuyorum dedim ya, kekik de koyuyorum.
Kekik de koyuyordun sanırsam içerisine.
Şöyle babam bir tane yine
Yine bulaşık süngeri almış arkadaşlar.
bunu kendim kullanacağım dedi, deposunda almış.
Olabilir.
Şu böyle bütün bir tane piliç almış, tavuk almış arkadaşlar.
Tavuk almış.
Olmasa olmaz şöyle kısırlık,
<laughs> Onun siparişini vermeden almış. Köftelik kısırlık almış arkadaşlar.
kısırlık, köftelik, kısırlık bulgur almış canlarım.
Bakayım. Hey, köftelik bulgur almış.
Şu da köftelik bulgurumuz.
Aynen.
Şöyle. Burada da kendine diş macunu almış.
Ne almış? Diş macunu almış. Vardı ama gene şey almış.
Bu da o almışlar, almış diyorum.
Kendine almış. Colgate almış.
Şurada arkadaşlar efsanenin görmüş olduğunuz gibi pirinç.
Küçük pirincini almış bu sefer. Şey almış.
Küçük pirinç mi bu?
He, tombul almış.
Ben kırık sanıyordum da kırık değilmiş.
Yok değil, küçük almış.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Şurada yakına göstereyim arkadaşlar.
Aha. O biraz uygun dedi de şeyde ne diyorsunuz?
Ama görüntü göremeyebilirler belki arkadaşlar.
Yaprak dolmasına neye kullanın dedi kızım.
Evet, olabilir.
Onu yaprak dolmasında falan dedi kullanırsınız dedi. Şu poşetlerimizi de şöyle güzelce ne kaldıralım yavrucuğum, tamam mı yavrum?
Onları kaldıralım güzelce. Anne isteyip de almadığın, babamın unuttuğu var mı malzeme?
Ne? Yok, fazlasıyla almış kızım. Almış, fazlasıyla almış.
İyi bakalım.
Ben ne dediydim biliyor musun?
Ne dediydin?
Bir bulaşık süngerini dedim. Bir bulaşık telini deyiverdim. Şu pas kir çözücüyü dedim. Bir de neydi onun adı?
Deterjan, cif demişti arkadaşlar.
Deterjanı cifi dedim. Peynirinden zeytini dediydim sağ olsun. O da kısırlık köfteyi, tavuğu, pirici Allah razı olsun bezimizi güzelce ne almış. Daha ne yapsın? Her şeyi almış. Kabartma tozumuzu almış. Daha bundan ötesi ne olacak kızım? Şimdi arkadaşlar neye geldi biliyor musunuz mu?
Yemek vaktine.
Bugün yemek yemek derken kafamda açlık planı olduğuna karnım acıktı. Ne yapsak, ne pişirsek kızım?
Bilmiyorum bugün ne yapsak. Bakalım be.
Bakalım. Babam da sağ olsun şeyi arkadaşlar, musluğumuz bozuldu. O da musluğu tamir etti, yapıverdi. Allah razı olsun. Evimizde iyi usta var arkadaşlar. Usta olmasa işimiz yaman. Şimdi elimizde kalaydı kızım. Bir ustayı getir götür bir sürü. Evde usta olmak çok iyi. En azından her şeyi anayıvereyim babam. Bu konuda takdir edeyim. Hepsini anlamadığı bir şey yok. Elektrik bozuluyor, elektriğe koşuyor. Su bozuluyor, suya bozulur. Petek bozulur, peteğe bozulur. Arkadaşlar yapmadığı hiçbir şey yok gerçekten. Canlarım sizler ne yaparsınız? Sizler ne dersiniz? Ben halim de iyi, hatırım da iyi. Allah'a şükürler olsun. Görmüş olduğunuz gibi havamız da iyi. Güzel güneşli bir havadayız canlar. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlarım benim.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Gel. Otur. Otur yerine. Otur. Sen ne diyorsun?
Çok var içinde ya. Şimdi düğün olur dernek oluyor. Tekin, Ahmet, Yusuf.